Bana teslim olmanın anlamını öğret. Nehirle birlikte akmanın büyüsüne kapılayım. Bana anda olmanın ihtişamını yaşat. Gökyüzünü seyretmenin tadına varayım. Kim bilir kaç yaşamdır arıyorum seni. Bana bulmayı öğret. Baktığım her yüz sen ol. Gördüğüm her şey sen. Bana biri öğret. İkilikten özgür olmayı. Kendimi parçalamadan sevmeyi. Dertlere gülüp geçmeyi. Dağlara bakıp ferahlamayı öğret. Ben yolu seyrederken sen elimden tut. Yolda yürümeyi öğret.